Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, konumuz istigase ve terhimdi değil mi? İstigase ve terhim konusu içerisinde birinci bölüm olan istigaseyi anlattık, bitirdik. Şimdi inşallah terhim konusundan devam edeceğiz. Terhim konusu çok detaylı, uzun bir konu değil. Bunun için inşallah çok kısa bir sürede inşallah bu konuyu toparlayıp anlatmaya çalışalım. Ama başta şunu tekrar hatırlatalım. Terhim konusu neyin alt başlığı arkadaşlar? Münadanın değil mi? Münadanın. Şöyle yapmayalım sakın. İstigaseyle direkt bağlantı kurmayalım. İstigasenin alt başlığı gibi aynı ünitede işlenmiş ama istigaseyle direkt bağlantısı yok. Yani aslında istigaseyle terhimin hiç alakası yok. Evet ama aynı ünitede, yani farklı bir ünite ayırmayalım diye bu ünite içerisinde verilmiş. Aynı ünite içerisinde verilmiş, aynı konu başlığı içinde verilmiş. Ama şunu bilelim. İstigase, nüdbe, hatta terhim. Hepsi üçü de neyle alakalı arkadaşlar? Münadayla ilgili. O zaman münadayla alakalı bir konu olduğunu bilmiş olalım ve bu şekilde başlayalım. Şimdi arkadaşlar terhim, önemli olan nokta şu. Terhim deyince aklımızda bir kelimenin son tarafındaki harf düşmesi olarak. Önemli olan bir kelimenin, herhangi bir kelimenin sondaki bazı harflerinin düşmesi. Bir veya iki harf sonda harf düşüyor. Ha, eğer normal bir kelimenin tümü değil de bazı harfleri düşmüşse, düşmüşse bunu arkadaşlar terhim diyoruz. Aslında yani bir başlangıç olsun diye söylüyorum. Terhim dışında kullanıldığı yerler var da, şey özür diliyorum, münadanın dışında da terhim yapılan yerler var. Ama ama münadada çokça kullanılıyor. Terhim en çok nerede kullanılır? Münadada. Münada dışında çok az kullanılıyor. Onlardan bahsedeceğim. Fakat münadada kullanılmasını da az çok anlıyoruz. Nereden biliyor musunuz? Şimdi herhangi bir isim kullanılırken siz de mesela İbrahim derken kısaltma olarak ne deniyor? İbo falan gibi kullanılıyor. Gerçi benim oğlumun adı da İbrahim. İbo denmesine kızıyorum ama e, hoşuma gitmiyor. E, bu anlamda diyelim ki böyle uzun olan bazı isimlerde arkadaşları veya da işte böyle yakınları samimi bir ifade olsun diye e, küçük oğlumun da adı Abdullah, e, Abduş şeklinde, yok Apo kullanımı değil, Abduş falan gibi bazıları böyle çevrede söylüyorlar. Yani ben e, ismin tam olarak kullanılmasından yanayım.
Ama bazen insanlar böyle arkadaşlarına falan da kullanırken böyle kısaltmalar falan yaptıkları oluyor. He, nida ederken, nida ederken farklı maksatlarla, yani hangi anlamda olursa olsun, bazen e, çok samimi olduğunu ifade etmek için, bazen kolaylık olsun diye, bazen karşı tarafa biraz e, böyle sıkıntı üretmek için, yani kızdırma amaçlı olarak falan, artık her neyse. Ama kısaltma yapılıyor mu? Yapılıyor. Aslında temelinde bu var arkadaşlar. Yani bu şekilde yaptığımız kısaltmalara, e, harf düşmelerine ne diyoruz arkadaşlar? Terhim diyoruz. Bu anlamda, bu anlamda terhimin mantığını öğrendik. Peki terhim, terhim nerelerde yapılabilir? Terhim nerelerde yapılabilir? Bu üç başlıkta ama bizim için önemli olan hangisidir arkadaşlar? Üçüncüsüdür, değil mi? Birincisi zaruret sebebiyle, zorunluluk sebebiyle yapılan terhim. Nasıl? Mesela şiirde, tabii ki şiirde hece vezni, işte hece uyması lazım veya işte e, diyelim ki divan edebiyatında, değil mi? O aruz vezninin falan uyması gerekiyor. Ha, orada e, bir kelimenin e, kendisini bırakın, bir harfin, bir hecenin bile önemi var. Ha, böyle bir noktada şair o kalıbı uydurabilmek için, onu uydurabilmek için ne yapıyor? Harfin birisi anlaşıldığından dolayı atmış oluyor. Ha, buna ne diyoruz? Zaruret sebebiyle mecburen yapmak zorunda. Veya ismi tasgir. Herhangi bir kelimeyi küçültme, göreceğiz onları. Küçültme yapacağız. İsmi tasgir diyoruz biz buna. E, küçültme yapacağız. Oralarda yapılmamız, yapmamız gereken kurala uygun değil de daha kısaltmalar yapıyorsak. Buna da yine terhim deniyor. Ama asıl bilmemiz gereken terhim münadada yapılan terhimdir. Onları da göreceğiz inşallah arkadaşlar. Şimdi mesela şurada dikkat edin arkadaşlar. Burada e, zannediyorum İmrul Kays'ın bir şiiri diye yanlış hatırlamıyorsam o öyleydi. E, bu şiirde, şiir içerisinde e, mesela diyelim ki hece sayısı veya herhangi başka bir neden, e, yani artık şiirin kendisi, şey şairin kendisiyle alakalı bir durum. Yani şairler şiirlerine çok farklı anlamlar yüklemek için uğraşırlar değil mi? Ha, onun kastettiği bir amaç vardır mutlaka ama genelde hece vezniyle alakalı bu. Yani oradaki hece sayılarıyla alakalı bir sıkıntı olabilir. Onu ortadan kaldırmak için, kaldırmak için kelimelerde harf atma yapılıyorsa buna ne deniyor arkadaşlar? Şiirde terhim deniyor buna. Şiirde terhim. Bu anlamda şimdi burada mesela bize lazım olan bölüme bakalım. Altı çizili bölüm. Şimdi şiir devam ederken şu şiir önceki e, yerlerde e, hece sayısı tutuyor tutmuyor şeklindeki sıkıntıdan dolayı şurada bir düşme yapılmış. Bu aslında normal İbn-i Mal. Mal derken aslında bu malik demektir. İsim.
İbn-i Malik, Malik'in oğlu. Şiirde bunu söyleyecek. Ama şimdi şiirde daha önce geçiyor, kim olduğu belli falan filan olduğu için İbn-i Mali şeklinde veya Malu şeklinde ne yapmış? K sondaki K kelimenin e, aslından değil mi bu? Aslından olan bir harfi şurada ne yapmış oluyor arkadaşlar? Aynen öyle. Düşürmüş oluyor, atmış oluyor, hasfetmiş oluyor harfi, kelimenin sonundaki harfi. İşte buna şiirdeki hece sayısıyla alakalı bir düşüş olduğu için zaruret sebebiyle yapılan terhim diyoruz. Yani şiirdeki terhim oluyor. Bu çok fazla direkt bizimle bağlantısı yok. Niye? E, zannediyorum şu anda henüz e, öyle bir düşünceniz yok. Arapça şiir yazayım falan şeklinde. E, herhalde e, Türkçesini yazalım da sonra Arapçasını diyorsunuz. İnşallah Arapçasını da Türkçesini de yazarsınız. O günlerde gelir. Çünkü Arap şiiri gerçekten güçlüdür. Ama en azından inanıyorum ki ileride Arap şiirleri okuyacaksınız. O zamanlar e, hece veznini de tek tek bulmak için herhalde buna yine ihtiyaç duymaz mıyız diyorsunuz. Anladığım kadarıyla çok fazla herhalde ihtiyaç duymayız gibi görünüyor ama yine de her halükarda bilmekte fayda var diye düşünmüş hocalarımız. Evet, şimdi bakalım arkadaşlar ismi teshir ile ilgili şu tabloyu yapmamın sebebi bir bilgi verelim. Yani ismi teshir nasıl yapılıyor? Harflerle ilgili, yani harf sayısına göre yapılır kalıpları, harf sayısına göredir. Onları görelim. Oralarda nasıl yapılmış onları bir değerlendirelim. Mesela eğer herhangi bir kelime arkadaşlar, herhangi bir kelime üç harfli ise eğer, üç harfli, bunu isim teshir yaptığınızda kalıp fuailun kalıbıdır. Ne demek bu? Ne demek bu? Herhangi bir kelimeyi ele aldık diyelim. Herhangi bir kelimeyi. Nasıl? Mesela e, en çok klasik olarak kullanılan nedir? Nasara'dır değil mi? He, şimdi bu üç harfli. Bunu eğer ismi teshir yapacaksanız dikkat edin, sondan bir önceki harfe ya olarak getiriyorsunuz. Fuailun kalıbı. Ne yapıyoruz? Nusayrun. İsmi teshir yapılma şekli bu. He, şu anda bunda problem yok zaten. Problem şu ikinci bölümde. Herhangi bir kelime, herhangi bir kelime eğer dört harfli ise, dört harfli ise o zaman arkadaşlar hangi kelime olursa olsun dört harften oluşuyor. Siz onu, siz onu eğer isim teshir yapmak istiyorsanız fuayilun şeklinde yapıyorsunuz. Dikkat edin, fuayilun şeklinde yapıyorsunuz. Bu kalıp önemli. Bu anlamda dikkat edin, dikkat edin. Mesela kitabun desek kaç harfli?
Üç mü? Dört mü? Elif de var orada değil mi? Yani kalıp olarak bu var. Ha, bunu yapacaksanız o zaman arkadaşlar aynı şeyi yapacaksınız. Küteytibun.
Ortadaki harf artıyor o zaman.
Aynen öyle. Ortadaki harfi iki defa kullanmış oluyorsunuz. Veya veya mesela başka daha rahat bir kullanım yapalım. Mesela başka bir örnek daha vermiş olalım. Dört harfli herhangi bir şey kullanacaksanız mesela vesvese veya da mesela e, zelzele olabilir. E, yani dört harfli kullanılan e, mesela ne diyebilirim? Nasıl? Ha, eser, onu kullanacağız şurada. Başka bir kelime kullanalım. Mesela e, ekram, ekramu şeklinde kullanıyoruz diyelim. Ekramu, ekrame. Bunu kullanacaksanız ne diyeceksiniz arkadaşlar? Ortaya y getiriyorsunuz. Dikkat edin. Ükey. Ortaya sadece ne geldi? Ya geldi. Veya bunu çoğaltabilirsiniz. Yani başka örnekler de kullanabiliriz. Ama zaten dört harfli olduğu için o dört harfi kullanacaksınız. Araya ne gelecek? Y gelecek. Öyle değil mi? Bu şekilde normal kullanım budur arkadaşlar. Yani e, ismi tasgirdeki kullanım. Ama mesela ezher kelimesini kitabınız örnek vermiş. Ezher kelimesi normalde, dikkat edin arkadaşlar. Ezher dört harfli değil mi arkadaşlar? Dört harfli. Dört harfli normalde bu şu şekilde, şu şekilde üzeyhirun, fuayilun şeklinde kullanıldı mı? Kullanıldı mı? Normal olması gereken budur arkadaşlar. Niye? Çünkü kelime kaç harfli? Dört harfli. O zaman fuayilun, yani o dört harfli kullanılacak, araya ne gelecek? Y gelecek. Anlaştık mı? Araya Y gelecek. Yani aslında yukarıdakinden bunun farkı yok arkadaşlar. Niye? Nasıl?
Harf düşmüyor burada. Yani harf eksilmiyor.
Şu anda yok bir şey. Problem yok. Oraya gelmedik zaten. Şu anda şurada ne var arkadaşlar? İsmi tesgiri nasıl yapıldığını konuşuyoruz. Yani eğer üç harfliyse araya Y geliyor. Dört harfliyse yine araya Y geliyor. Aynı mantık değil mi? Mesela Nasara derken dikkat edin. Nasara derken araya ne geldi? Veya siz Ekrame dediniz. Değil mi? Ekrame dediniz. Araya yine ne geldi? Dört harfi de kullanıyorsunuz, Y geliyor. Şimdi ezher derken ezher. Burada da dört harfi kullanıyorsunuz. Araya ne geliyor? Y geliyor. Farkı var mı? Yok yani mantık aynı mantık. He, şu terhim dediğimiz ismi tesgirlerdeki terhim şu arkadaşlar. Mesela şurada üzeyhirun yerine şöyle kullanıyoruz.
Züheyrun. Şu anda burada harf düştü mü? Aslında şu kelime, bu kelime normalde şundan yapılması gerekmez miydi? Zehra. Onun ismi teshiri değil mi? Onun olması gerekmiyor mu? Ha şurada, şurada sadece arkadaşlar, sadece kolaylık olsun diye ne yapılmış? Yani zehra kelimesinden falan isim teshir yapmaya gerek yok. Yapılırsa ezher kelimesinden, ondan sonra zehra kelimesinden, ona benzer kelimelerden yapılır. Ha, kolaylık olsun diye de ne yapılmış? Dörtlü kalıbın değil de üçlü kalıbın kullanımı yapılmış. Burada harf düşmesi var mı? Var. Hem bu şekilde kullanım çok fazla karşınıza çıkacağı da yok. Merak etmeyin. Ancak sadece kitabınızda geçtiği için mantığını vermeye çalışıyoruz. Yani dört harfli kullanılması gereken ismi teshir kalıbı yerine üç harfli kalıp kullanılmış oluyor. Dolayısıyla harf düşmesi oluyor mu? Oluyor. Bundan dolayı buna ne denmiş arkadaşlar? Terhim denmiş. Ama asıl terhim, kitaplarda da karşımıza çıkacak olan terhim münadadaki terhimdir. Dolayısıyla bizim için önemli olan zaten burası. Münadadaki terhim. Münadada arkadaşlar çokça kullanılabilir. Yani rahat rahat kullanılabilir. Harf düşmesi falan nida ederken yapılabilir. Başta konuştuk bunu. Ama yapılırken özellikle arkadaşlar sonunda ta olup olmaması önemli. Mesela ta olup olmaması derken Fatıma, Hatice, Aişe, bunların hepsinde ta var mı sonunda? Var. Veya erkek isimlerinde de olabiliyor. Hamza, Talha. Doğru mu arkadaşlar? Bu gibi isimlerde, yani erkek isimleri bunlar ama bu gibi isimlerde sonunda ta var mı? Var. Eğer arkadaşlar sonunda ta varsa bunu ta olmayanlardan ayırt edeceğiz. Niye ayırt edeceğiz? Şimdi onu konuşacağız ama başta zihnimizde bir kere sonunda ta olup olmaması anlamında net bir şekilde ayrım yapalım. Bu işimizi kolaylaştıracak. Niye? Şunun için arkadaşlar. Eğer sonunda ta varsa, herhangi bir ismin sonunda ta varsa hiçbir şart, hiçbir şey aranmadan hasfedilebilir arkadaşlar. Varsa, sonunda ta varsa arkadaşlar, yani bu işte üç harfli mi, dört harfli mi, yok işte aslında şu mu bu mu falan herhangi bir ayrım, herhangi bir şart falan söz konusu değil. Nasıl kullanılırsa kullanılsın. Eğer sonunda ta varsa o ta'yı atmak rahat. Onun için ta'yı atmak rahat. Ondan dolayı herhangi bir ayrım yapılmıyor. Mesela şu şiirde, şu şiirde bakın. Efatımı mehlen ba'da hâdet tedellül ve in kunti kad ezma'te sarmi fe ecmili. Fe ecmili olması lazım aslında ama uysun diye e, sondaki ya düşmüş. Şimdi arkadaşlar dikkat edin. Efatimu. Efatimu derken e.
Ee, soru edatı mı acaba? Değil. Nida edatları arasında var mıydı arkadaşlar? Nida edatları arasında e yakınlık ifade eden, doğru mu? Nida edatıydı, hatırladık mı onu? Bu anlamda efatımetü. Bakın şurası nedir arkadaşlar? Aslında efatımetü. Yani ya Fatıma demektir, doğru mu? Böyle değil mi arkadaşlar? Bu efatıma ne demek? Ya Fatıma aslında demektir. Dolayısıyla normalde sonunda ne olması lazımdı bunun? T olması lazımdı ama eğer sonunda T olan bir isimse rahat rahat hasfedilebilirdi. Hocam bu şiir zaruretinden dolayı falan filan herhangi bir şey yok burada. Çok rahat bir şekilde T hasfedilebilir ve burada ne yapılmış? Hasfedilmiş. Dolayısıyla Fatıma isminden T'nin hasfedildiğini örnek olarak şiirde görmüş olduk. Şiir dışında da yapılabilir. Sadece şiirle alakalı değil. Yani şiir zarureti falan söz konusu değil burada. Tamam mı arkadaşlar? Burada ne yapılmış? Sonunda T aynı şey. Mesela ya Hamzetü, ya Hamzü veya ya Talhatü, ya Talhu şeklinde rahat rahat söylenilebilir, kullanılabilir. Evet. Şimdi arkadaşlar münadada eğer e, ta varsa münadada o ta hasfedilebilir. Hasfedildiğinde biz buna ne diyormuşuz? Terhim diyormuşuz. Doğru mu? Eğer sonunda ta varsa rahatça hasfedilebilir. Biz buna ne diyoruz? Terhim diyoruz. Sonunda ta olmayanlar için normal isimler, normal kullanımlarda eğer terhim yapacaksak, terhim yapacaksak her kelimeden yapamıyoruz arkadaşlar. Bunun için bazı şartlar var. Bu şartların böyle çok olduğuna bakmayın. Bunların şimdi mantığını görünce rahat anlayacağız. Dikkat edin, dikkat edin. Onun için çok fazla şartları ezberlemenize de gerek yok. Bir kere terhim yapılması için ama nerede?
Sonunda ta
Ta olmayanlarda terhim yapmak için arkadaşlar bir kere münada marif olacak. Yani bir kere bileceksin kim olduğunu. Öyle değil mi? Yani e, gayri maksude, nekre-i gayri maksude ile ilgili tanımadığın, bilmediğin, rastgele söylediğin bir cümleyle ilgili terhim yapamazsın. Terhimde ne vardı? Ya karşı tarafta e, işte bir yakınlık ifade edecekti değil mi? Ya işte mesela diyelim karşı tarafa bir sıkıntı üretecektin, bir şeyler yapacaktın falan. Yani hiç tanımadığın birisiyle ilgili bunları yapman zor. Bir kere marif olacağı anlaşılıyor değil mi? Yani bilinen birisi olmasın. Onun dışında müstegas olmayacak. Ya müstegas yardım isterken sen kalkıp da başka anlamlar yükleyemezsin. Öyle değil mi? Ya let tabip yerine la let tabi dedin. Ne diyor bu ya? Değil mi? Yani yanlış anlaşılma ihtimali olabilir. Kimden bahsediyor falan. Dolayısıyla müstegas olmayacak. Mendüp olmayacak. Yani zaten ağlıyorsun. Ağlarken veya üzülürken bırakın harf hasfetmeyi, biz harf ekliyorduk hatırlasanıza.
Değil mi? Ya ne diyorduk işte va veleda falan sonra ne yapıyorduk? Böyle uzatıyorduk falan. Onlar niye gelirdi? Çünkü o ortama uygun olan uzatmaktır, kısaltmak değil. Dolayısıyla mendup olma şansı da yok. Yani ya, müstegas olmayacak, mendup olmayacak. Çünkü bunları yaparsanız bir kere biz hatırlarsanız iki hafta boyunca istigaseyi, nüdbeyi nasıl anlarız, nasıl yakalarız, hangi işaretler var, müstegasün bihte hangileri var, müstegasün lehte nüdbenin alametleri neler, bunlar tek tek görürken yani cümle içerisinde rahat anlayalım diye. E bir de hasfederseniz ne yapacağız? Öyle değil mi? Sıkıntı olabilir. Dolayısıyla bir kere müstegas ve nüdbe olmayacağı net mi bu anlamda? Dikkat edin, yani zihin olarak da biz bunları çıkarabiliriz diye düşünüyorum. İzafetle veya isnatla gelmemesi derken yani herhangi bir şey isnat, e, izafet aynı anlamda nispet ediyoruz birisine. Veya ya Resulallah derken Resulü Allah'a ne yapmış oluyoruz? Nispet etmiş oluyoruz değil mi? Aynı anlamda. Dolayısıyla izafetli olmayacak diyor. Peşinden bir de arkadaşlar nekre-i gayrimaksude olmayacak. Dedik ya tanımadığın etmediğin zaten yukarıda marifelikle ona işaret ettik. Aslında arkadaşlar bir kere şurada net değil mi? Yani özellikle özel isimler, alemler yapılır demiş oluyor. Anlaşıldı mı? He, veya ona benzer anlam taşıyan kelimeler olabilir. Yoksa önümüze gelen her istigase, nüdbe veya münada rahat rahat yapılabilir değil. Bu anlamda bildiğimiz belli bir isim olacak. Karşımızda birisi olacak. Ona karşı bu terhim yapılabilir. Yoksa her yerde rahat rahat yapamayız. Bu anlamda, bu anlamda mesela bakalım. Şu örneklerde, şu örneklerde bakın. Ya Suat, ya Mervan, ya Üsman derken dikkat edin arkadaşlar. Buralarda, buralarda bunların hepsine bakın istigase yok, nüdbe yok değil mi? Yani bunlar özel isim olduğu için belirli kişiler. Doğru mu? Gayri maksude falan filan böyle bir şey söz konusu değil. He, dikkat edin hepsi özel isim. He, özel isimlerin hepsinde yapılabilir. Özel isimlerde yapılabilir. Mesela ya Suat yerine ne diyor? Ya Su'a. Veya da ya Mervan yerine ya Mervü. Sondaki elif nun fazladan gelen kelimeler ya bunlar. Öyle değil mi? Kelimenin aslında değil, ikisi birden gidebiliyor. Ya Üsman derken sondaki elif nun sonradan gelmiş fazla. Onlar ne yapıyor? Ya Üsmü. Yani biz Türkçe'de de aslında buna benzer şeyler kullanıyoruz. Yani e, isimlerde bilmiyorum şu anda aklıma gelen İbrahim var, işte Abdullah falan var.
Ne yapıyorsun değil de ne yapıyorsun falan.
Yok şey için diyorum yani özel isimlerle ilgili kısaltmalar. Yani Fatıma yerine Fatoş mu ona benzer yapıyorlar değil mi? Kullanım veya Yani daha böyle kısaltma şeyleri var. Yani özellikle Anadolu'da çok daha yaygın bu kullanım değil mi? Yani bakın isimler genelde ya lakap bir şey katarlar ki yanına ama şimdi kısaltılmış oluyor. Genelde böyle bir kullanım var. Yani dolayısıyla bu özel isimlerdeki kullanım bizde olduğu gibi Araplarda aynı şekilde var. Ha, bu özel kullanımlar nida ederken özellikle kullanılır. Yani genelde karşıdaki kişiyle konuşurken değil mi? Nida ederken yapılır. Aynı mantık arkadaşlar Arapçada da var. Burada şimdi bakın sonlardaki şu sonda D değil mi arkadaşlar? Ne yaptı? Düştü. Mervan derken Elif Nun düştü. Üsman derken yine Elif Nun düştü. Öyle mi arkadaşlar? He, şimdi arkadaşlar konumuz şu olacak. Onunla beraber de inşallah dersimizi sonlandıracağız. Yani peki yani düştü düşmedi ne olacak? He, sonraki durum, irap durumu ne olacak? Öyle değil mi? Yani bunlara nasıl irap vereceğiz biz bu durumlarda? Anlaşıldı değil mi arkadaşlar? Yani münada bunlar. Son harflerin irabı falan filan vardı ama siz son harfleri ne yapıyorsunuz? Atıyorsunuz. Attığınızda o zaman durum ne olacak? Heh, şimdi orası önemli ama terhimin münadada nasıl kullanıldığını gördük mü arkadaşlar? Problem var mı? Yok. Rahat değil mi? Problemi yok. İrabını da görelim inşallah. Bununla da tamamlamış olalım dersimizi. Şimdi bakın arkadaşlar. İrab olarak şimdi e, örnekler üzerinden heh, şurada iki örneğimiz de var zaten. Burada iki türlü iki türlü yapma şansımız var. Niye? Bu kelime, dikkat edin arkadaşlar. Son harfi var ya, son harfi. O hasfedildi. Artık bu hasfedildikten sonra kalan harf son harf olmuyor mu? Bu münada, münadadaki irab son harek, şey, son harfe verilmez mi? Bu durumda son harfe verebiliriz irabı. Yani orada t'yi hasfettik diyelim, Fatıma tü diyorduk ya. T'yi hasfettik. Şimdi son harf ne? Burada mim. Doğru mu? Münada bu şekilde özel isim olduğu zaman hangi irab alırdı? Zamme üzere, merfu hal üzere mebni olurdu. Doğru mu? O merfuluk alameti olan mebniliği neye verebiliriz arkadaşlar? Mime verebiliriz. Hasfedildikten sonra son harf kalan harfe verebiliriz. Veya da asıl hali üzere kalabilir. Şimdi mesela diyelim ki efatimu derken, efatimu derken burada müfret alem mi arkadaşlar? Müfret alem. Öyle değil mi? Müfret alem nedir? Zamme üzere mebnidir. Doğru mu? Mebni olmuş. T vardı bunda, o T'yi artık düşünmüyoruz. O T hiç yokmuş gibi kabul ediyoruz burada. Doğru mu? Bir alt tarafta da arkadaşlar ikinci bir irapta bu efatime derken bunun aslı, bunun aslı şöyle değil mi arkadaşlar? Efatime tü.
Şimdi burada, burada hasfedilmeden önce mimin harekesi şöyle değil miydi arkadaşlar? M şeklindeydi değil mi? Sanki o T hala oradaymış gibi, oradaymış gibi davranıyoruz. Önceki hali üzere bırakıyoruz ve nasıl okuyoruz? Efatime. Bu durumda, bu durumda. Şimdi örnek üzerinde çalışırsak daha netleşir. Bu şey tamam mı şu anda arkadaşlar? Bu tamamsa eğer lütfen şuna dikkat edin. Bir iki örnek yapıp hemen inşallah bitirmiş olacağım. Peki aynı şey mesela ya Hamzetü derken T'yi hasfedersek nasıl okuyacağız? Ya Hamzü veya da ya Hamze. Tamam mı? He, soru şu. Peki ya Üsmanu da ne, ya Üsmanu da ne yapacağız arkadaşlar? Elifle nun düşüyor. Elifle nun düşünce geriye ne kalıyor? Ya Usmü veya da ya Usme şeklinde değil mi? Yani e, yine aynı şekilde eski hali de kalabilir veya da üstünde olabilir. Şey, e, zamme üzere mebni olabilir veya da eski hali olan fethalı da kalabilir. Mantık yine aynı mantıktır. Tamam mı arkadaşlar?
İkisi de caizdir mi?
İkisi de caizdir tabii ki.
Hocam fethalı olduğunda mesela irabının durumuna ne diyeceğiz o zaman?
O zaman normal şey diyoruz. Yani e, irap olarak eski hali üzere, eski hali üzere, zamme üzere mebni diyoruz ama takdiren diyoruz tabii ki. Tamam. Anlaştık mı arkadaşlar? Herhangi bir problem var mı? Yok. Peki bu şekilde terhim konusunda ne yapmış olduk arkadaşlar? Tamamlamış olduk. Bir dahaki dersimizde onuncu ünite ve on birinci ünite inşallah anlatmış olacağız inşallah. Öyle düşünüyorum inşallah. Önümüzdeki hafta iki konu birden anlatmış olacağız.